Füsun Önal böyle gelmedi tabii dünyaya. O da küçüktü, küçücük bir bebekti. Füsun'u hep herkes Ankara'da doğdu diyebilir. Füsun Önal İstanbul'da doğdu. Haydarpaşa Askeri Hastanesi'nde gözleri dünyayı açtı. Hani tam söylememiz gerekirse. Şu albümü alayım ben elime. Albümler insanlara güzel anıları yeniden yaşamasını sağlayan şeyler. Benim en sevdiğim şeyler. Ben eskiye çok bağlı bir insanım her zaman için. Evet, bakın burada ne güzel küçücük Füsun var. Minicik kutu bebeği gibi. Buralarda kocaman kurdelesiyle kundağında, beşiğinde, sonra annesiyle. Efendim, çocuk olmak her zaman için çok güzel. İnsan seneler geçtikten sonra çocukluğun saf duygularını daha güzel anlayabiliyor. Ben çok lider bir çocuktum. Bir takım oyunlar icat ederdim arkadaşlarım arasında. Alışılmış belirli oyunlar vardır. Her çocuğun her dönemde oynadığı. Ben kendim oyunlar icat ederdim ve bunu arkadaşlarıma empoze ederdim. Ve oynardık oyunları. Taklitler yapardım. Annemin arkadaşlarını eğlendirdim ki daha okula gitmiyordum. Çok gülerlerdi benim yaptığım şeylere. Neşeli mizacım demek ki daha bebeklik, çocukluk yıllarımdan bu yana gelmiş. İlkokula başladım. Aynı atak davranışlarım sürdü. Benim bu atak davranışlarımda sanıyorum annem babamın da çok etkisi var. Beni hiçbir zaman kösteklemediler. Tam tersi daha girişken olmam için teşvik ettiler beni. Eş dost toplantıları, davetleri olduğu zaman işte sesi güzel olanları genellikle mikrofona çağırırlar. Böyle bir şey bana teşebbüs ettikleri zaman en ufak nazlanma alameti göstermezdim. Kardeşsiz olmamın hayatımdaki boşluğunu annem babamın dostluğu bana hissettirmedi sanıyorum. Ayrıca benim belki ablam abim yok ama benim bütün okulumun eski mezunları benim ablalarım, abilerim ve de benim bütün arkadaşlarım. Hepsi benim kardeşim. Evet, resimler, anılar, hepsi çok güzel şeyler. Şarkı söylemekten hiç bıkmadığımı söylemiştim biraz önce. Eski genç kızlık veya çocukluk dönemlerimde. Bu Ankara Koleji'nde öğrenci olduğum yıllarda da hep böyle sürdü gitti. Boş derslerde, öğlen teneffüslerinde, uzun teneffüslerde arkadaşlarım hadi bir şarkı söyle derlerdi. Zaten onların söylemesine lüzum yok. İçim kaynıyor şarkı söylemek için. Ve Biraz da tabii herhalde insan o genç kızın verdiği bir hava falan var. Hani bir ayrıcalığınız var arkadaşlarınızdan. O duygu da var muhakkak, şimdi onu düşünüyorum. Hemen parçalar söylerdim. Masaların üstünde tempolar tutarım, danslar ederim. Hiç yani onlar benim ilk seyircilerimdi. Arkadaşlarım. Halen seyircilerim onlar benim. Brenda Lee hayranıydım. Brenda Lee. Mesela bakın aklıma geldi. Onun çok sevdiğim bir parçası vardı. All alone am I, ever since your goodbye. All alone with just the beat of my heart. People all around, but I don't hear a sound. Just a lonely beating of my heart. Brenda Lee adlı şarkıcının All Alone Am I adlı bu parçası bizim çok sevdiğimiz parçalardandı. Ben çok severdim. Hatta son şarkıcı olduktan sonra da bu şarkıyı çeşitli programlarımda söylemiştim. Brenda Lee gibi söylemeye çalıştıktan başka Connie Francis gibi olmak isterdim. Stupid Cupid, you're a real mean guy. Böyle hareketli parçalar, içim kaynar. Bu sevgi içimde süre gelirken işte Ankara Koleji bitti. Sonra ben şarkıcı olmak yollarını aramaya başladım. Hem üniversiteye gidiyorum, Dil Tarih Coğrafya Fakültesine gidiyorum. Hem içim kaynıyor şarkı söylemek ve bu işi meslek edinmek istiyorum. Bu arada bir yine başka dostumuzun kanalıyla Erol Pekcan'la tanıştım. Erol Pekcan Türkiye'nin çok önemli caz ustalarından biliyorsunuz. Erol Pekcan Ankara'da çalışıyordu o sırada. Ben de orada oturduğum için ailemle beraber. O dostumuz Tansel abi, sevgili Tansel abimiz aldı beni Erol Pekcan'la tanıştırdı. Dedim ki ben üniversite öğrencisiyim ve şarkı söylemek istiyorum dedim. Fakat ailem müsaade etmiyor, az aradım dedim. O kolay dedi, biz hallederiz dedi. Beni bir denediler. Ben İngilizce şarkılar yine söyledim. Sonuçta ben hem üniversiteme gideceğim, derslerimi yapacağım. Hem de gecede 1-2 saat müzik yapacağım. Orkestranın önünde, orkestra solisti olarak. Ama dediler sen pop şarkıları söylüyorsun. Biz caz orkestrasıyız. Biz senin repertuarını saptayacağız, tespit edeceğiz. Sen bu parçalara göre bir repertuar hazırlayacaksın ve bizim orkestra solistimiz o zaman olursun dediler. Erol Pekcan bana plaklar verdi, İngilizce plaklar, işaret etti, bunları çalış dedi. Ben oturdum onların sözlerini çıkardım. Tanrım, ben pop şarkısı dinlemeyi seviyorum. Ben Beatles seviyorum, ben Elvis Presley, ben Cliff Richard, yabancı şarkıcı Rolling Stones, ben bunları dinlemeyi severken birden benim karşıma Nancy Wilson'lar falan çıktı. Billy Eckstine'lar. Ben tabii birazcık Bocaladım nasıl olacak diye ama çok da kararlıyım. Erol Pekcan'ın dediği parçaları, sözlerini çıkarttım, çalıştım. Provalara girdik. Tabii bu arada annemden babamdan izin almaya Erol Pekcan ailesi geldi ailece. Tabii yine annemin hayırlarıyla karşılaştık bana. Sonunda Erol Pekcan razı etti benim ailemi. Ve ben Erol Pekcan Orkestrası'nın caz orkestrası solisti. Erol Pekcan'ın orkestrası benim için bir okul olmuştu. Çok değerli müzisyenlerle, sonra Selçuk Sun, sonra Atilla Özdemiroğlu bu orkestrada daha ileri tarihlerde yer alan değerli müzisyenlerdi. Onlarla beraber şarkı söylemek benim için gerçekten bir okul gibi olmuştu. Bir akşam bayağı heyecanlandım. Ben şu ceketimi çıkarıyorum. Selçuk Sun kontrbasıyla bir parçaya girdi. Elektro bas gitar da değil, kontrbas, kontrbastan az ses çıkıyor. Ben artık bütün dikkatimle o sesi almaya çalıştım ve hemen parçaya girdim. Bir Julie London parçasıydı. Hatırladığım kadarıyla çok sene geçti. Now you say you're sorry for being so untrue. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over you gibi giden bir parçaydı filan. Artık alışmıştım orkestra solistliği yapmaya. Ama okuldan kopuyordum, üniversite öğrenimimden kopuyordum gitgide. Bu işi profesyonelce, iyice profesyonelce götürmeye karar vermiştim. Ve sonunda benim yeni yapıtlarımdan birini verdiğim ad Müzik Benim Dünyam'dı. Fakat ben o ismi, şarkımın adını sanıyorum yıllar önce kararlıymışım koymaya. Gerçekten müzik benim dünyam olmuştu artık. Evet, müzik hayatının profesyonel olarak başlamasıyla tabii birbirini bir yığın plak çalışmaları takip etmeye başladı. Fakat ben bir türlü bana bir ışık, bir renk katacak, bir nitelik kazandıracak parça bulamamıştım bir türlü. Bunun üzüntüsünü çekiyordum. <coughs> Pardon, hapşırdığıma bakmayın. Parça arıyordum yıllar önce dedim. Hapşırdım üstüne çünkü bana ilk ün kazandıran parçamın ismi Hapşu ya da Aşk Nezlesiydi. Sözlerini de ben yazmıştım. Bana ömrüm boyunca büyük bir gururla saklayacağım 3 altın plak ödülü getiren 3 eski parçamı sundum sizlere. Yıllar sonra bu eski parçalarımı sizlere tekrar söylemek beni gerçekten çok mutlu etti. Bu parçalarımdan sonra bir de uzun çalarım vardı.
Üniversite yıllarımda bir günlük gazetede tercüme yazılar, müzik haberleri yazıyordum. Yabancı dergiden tercüme ederekten müzik haberleri yazıyordum o gazetenin bir köşesine ve köşemin bir adı vardı. Sonra ben şarkıcılığı meslek olarak kendime seçtikten sonra ilk uzunçalarımın adını gazetecilik yaptığım dönemlerdeki köşemin adı olarak seçtim. Bana uğur getirsin diye. Yanılmamışım belli. Çünkü bu ilk uzunçalarım bana kapağında elimde bir telefon olan resmim oluşundan dolayı değişik bir ödül, altın telefon ödülü getirdi. Bir dönemde de şarkıcıların film çevirmeleri moda haline gelmişti. Bütün ses sanatçıları film yıldızı olmuştuk. Ben de bazı filmler yaptımdı. Zeki Alasya, sevgili Zeki Alasya, Öztürk Serengil, Erol Günaydın'la beraber özellikle Karadenizli seyircilerimizin hoşuna gidecek bir ismi olan filmimiz vardı. Hamsi Nuri filmin adı. Sonra başka bir film çektim. Sonra ün kazanmış şarkıların adlarından film yapmakta moda haline gelmişti. Benim O Olsun ve Nerede şarkılarımı her ne kadar ben meşhur ettimse de onun filmlerinde, o şarkının adını taşıyan filmlerde başka sanatçı arkadaşlarım oynamıştı. Benim Aç Gözün adını taşıyan şarkımın filminde oynamıştım. 1975 yılında TRT Eurovision şarkı yarışmasına katılma kararı aldı. Ve biz pek çok sanatçı arkadaş bu yarışmaya katıldık. Benim yaşamımda, müzik yaşamımda Çiğdem Talu dönemi başlamıştı. Bir yıl önce, Eurovision'dan bir yıl önce. Çiğdem Talu ile biz 30'a yakın parça ürettik birlikte. Sonra bizim ikili çalışmamıza sevgili besteci arkadaşım Melih Kibar katıldı. Melih Kibar, Çiğdem Talu ve ben üçlü olarak da 15'ten fazla parça ürettik birlikte. Benim için bu ikiliyle çalışmak çok güzel bir olaydı. Artık Çiğdem Talu aramızda yaşamıyor ve bir daha hiç olmayacak. Ama hep olacak çünkü onun ölümsüzleştiren şarkıları bizler tarafından söylenilecek, sizler tarafından da hep dinlenecek. Ve müzik yaşamımın içinde ki tiyatro çalışmalarım da var. Müziğe ilk başladığım yıllarda, önce tiyatro çalışmasının içine girdiği için onu da söyleyeyim. Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu'ndan aldığım öneriyle bütün dünyanın büyük kentlerinde oynayan Hair, Saç müzikalinde başrol oynamam üzere teklif almıştım. Bu kadar değerli tiyatrocuların beni kendi tiyatrolarında oynatmak istemeleri bana sonsuz mutluluk vermişti.
Hair müzikali aylar boyu süren çok sıkı çalışmalar sonucunda ortaya çıktı. O kadar yıl önce yapılan çok büyük bir prodüksiyondu. Ve kendimi oyundaki Sheila gibi hissetmeye başlamıştım. Öyle ki oyunda oynadığım arkadaşları eve davet ediyordum çalışmaların dışında. Oyundaki gibi yerlerde oturuyorduk. Hep böyle mutluluktan, hep çiçeklerden, güzellikten, iyi şeylerden hep bahsediyorduk. Sheila gibi olmak beni çok mutlu etmişti. Fakat bel kemiğimde oyun sırasında hasıl olan bir sakatlanma yüzünden ağlayarak oyundan ayrılmak zorunda kalmıştım. Benim için çok acı yaşadığım günlerden bir tanesiydi bu oyundan ayrılmak zorunda kaldığımı doktordan öğrendiğim gün. Tiyatro sevgim bir oyunluk, müzikal sevgim bir oyunluk içimde gizlemek zorunda kaldım. Yine yıllar geçti, müzik çalışmaları yapıldı. Sonra yine yıllar geçti üzerinden ve gerçek bir tiyatro oyununda oynamak üzere, müzikal olmayan, saf bir tiyatro oyununda oynamak üzere öneri aldım. Yeditepe oyuncuları ve Hadi Çaman'dan. Kelebekler Özgürdürdü bu oyunun adı. Haldun Dormen yönetiyordu. Tekrar onunla çalışmak kısmet olmuştu. Merhaba Müzik. Merhaba Müzik'te Nüket arkadaşım ve benden başka Ersan Erdura, Halit Kıvanç, Perran Kutman, Mazhar Fuat Özkan Üçlüsü, Huysuz Virjin, Tolgahan Dans Grubu görev almıştık. Metin Serezli'nin yönettiği ve yıllar önce Nevra Serezli ve Genco Erkal tarafından oynanmış olan Durdurun Dünyayı İnecek Var adlı müzikalin başrolünü oynadım. Durdurun Dünyayı İnecek Var'dan sonra ben tekrar müzik demek istedim. Ve gençlik konserleriyle tekrar müzik dedim. Gençlik konserlerimde genç arkadaşlarımdan gördüğüm sıcak ilgi, sevgi benim kazandığım ödüller kadar benim için çok değerli. Füsun Önal erken kalkar. Arada geç kalktığı da olur. Yapacak fazla bir işi yoksa ve çok yorgunsa. Ama genellikle ben erken kalkmayı seviyorum. Günüm daha bereketli oluyor. Daha çok yaşadığımı hissediyorum. Sabah kalkar kalkmaz muhakkak gözümden